Merhabalar, DedeEviTv'den hepinize hoş geldiniz diyorum.
Hoş geldiniz.
Kanalımızın bu ilk videosunda size dede evinde buluşan yedi tane kuzeni tanıtmak istiyorum. Onlar sık sık dedelerinin evinde bir araya geliyorlar ve birlikte çok eğlenceli zamanlar geçiriyorlar.
Birlikte oyunlar oynuyoruz, etkinlikler yapıyoruz ve geziyoruz. Ama hepsinde de çok eğleniyoruz.
Sizler de kanalımıza abone olarak bu güzel anıların hepsine ortak olabilirsiniz. Ayrıca etkinliklerimizi izlerken de onlarla birlikte sizler de öğrenip eğlenebilirsiniz. Şimdi bu yedi kuzeni tanımaya başlayalım. Sırasıyla size büyükten küçüğe doğru tek tek hepsini tanıtacağım. Önce bir numaramızla başlayalım.
Merhaba, benim adım Alya. Dokuz buçuk yaşındayım. Resim yapmayı ve dans etmeyi çok severim. Halk oyunlarında çok başarılıyım. Bu yüzden madalya kazandım.
O dördüncü sınıfa geçmiş başarılı bir öğrencidir. Küçüklüğünden beri olan bilime olan merakı sayesinde Bilsem'i kazandı.
Benim ikiz kız kardeşlerim var. Adem ve Karen.
iki ve üç numaramız ise
Eyüp ve Ekrem.
onlar ikiz erkek kardeşler.
Dört buçuk yaşındalar.
Bu Ekrem iş makinelerini çok sever. Ayrıca çok iyi dans eder. Bu da Eyüp. O da iş makinelerini çok sever ama en çok mutfakta zaman geçirmeyi. Özellikle mutfakla ilgili oyunlar ilgisini çeker. Onların köyde evleri var ve köyü çok severler. Sık sık oraya gidip toprakla oyun oynamaya bayılırlar. Ara sıra biz de onları ziyarete gider, bütün kuzenlerin birlikte köyde zaman geçirmesini sağlarız. Sıradaki dört numaramız Neşe.
Neşe.
Evimizin neşesi. Çok güler yüzlüdür, isminin hakkını verir. Oldukça güzel resimler yapar. Resim yapmayı, boyama yapmayı çok sever.
Barbie bebekleriyle oynamayı bayılır. Onun bir tane kız kardeşi var. Adı Pınar.
Neşe dört yaşında.
beş ve altı numaramız ise
Adem ve Karen, onlar benim kız kardeşlerim olurlar.
onlar da ikizler ve üç buçuk yaşındalar. İkiz olmalarına rağmen aslında birbirlerinden çok farklılar. Aden ne kadar uysalsa Karen de bir o kadar hareketlidir.
Onlar fotoğraf çekinmeyi, süslenmeyi ve gezmeyi çok severler.
Onlar prenseslere bayılırlar. Sık sık prenses gibi giyinip kuşanıp süslenip püslenirler ve etrafta bu şekilde gezmeyi çok severler. Bu Karen, ailemizin en yaramazı, en ele avuca sığmazı. Gözünü üstünden bir an ayırmaya gelmez.
Karen bir süre ortalıkta yoksa kesin bir bela çıkacaktır.
Bu da Aden. Karen'in tam aksine çok akıllı, uslu, büyüklerinin sözünden çıkmayan hanım hanımcık cimcime bir kızdır.
O dans etmeye bayılır.
Şimdi sırada ise ailemizin en küçük son üyesi olan yedi numaralı
Pınar da. Pınar kısa bir süre sonra iki yaşını dolduracak. Pınar daha önce tanıttığımız Neşe'nin kız kardeşi.
oyuncak bebeklere bayılır. Onlarla oynarken tıpkı anneleriymiş gibi onlarla ilgilenir.
Evde temizlik işlerinde annesine yardım eder.
Evde sığabileceği her türlü dolabın içine saklanmaya ve kaydıraktan kaymaya bayılır. Evet, tanıttığımız tüm bu çocuklar dedelerinin evinde sık sık bir araya gelip çok güzel zaman geçiriyorlar. İşte bu zamanlara sizi de davet ediyorlar. Neler yapacağız Aliya kanalımızda?
Kanalımızda değişik içecekler, değişik içerikler çekeceğiz.
Farklı farklı içerik videoları oluştururken aynı zamanda birlikte geçirdiğimiz zamanları da aynen size aktaracağız.
Eğer kanalımıza abone olursanız siz de bütün içeriklerimize öncelikli olarak ulaşabilirsiniz. Etkinlikler yaparken bizimle birlikte öğrenip, gezerken bizimle birlikte görüp, oyunlar oynarken de bizimle birlikte eğlenebilirsiniz. İşte bu yüzden hepinizi DedeEviTv'ye bekliyoruz.
Merhabalar, ben Alya. Sizinle tanışmayı, arkadaş olmayı çok istiyorum. DedeEviTv kanalını tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayınız. Öbürkü videolarda görüşmek üzere. Bay bay, öptüm.